Yılların ezeli rekabeti.
Hande Yener, Demet Akalın.
Kim desem pop dünyasında ve Akalın yıllar sonra aynı sahnedeler. Küslük bitti. Üstelik sahnede birlikte şarkılar söylendi.
Ne güzel.
Bir izleyelim.
Hadi bakalım.
Bir dargın bir barışık olan kraliçelerde son durum ne?
Yaramazlık yok bilmeden evlilik sandalına.
Demet Akalın'ın büyük sırrı ne?
Günaydın, yandım ama bitti.
Müziğe aynı dönemlerde başlayan ve pop müziğin en önemli isimlerinden olan Demet Akalın'la Hande Yener'in Türk halkı unutulmaz kavgalarına şahitlik etmişti. Demet Akalın'ın fitili ateşleyen paylaşımı. Hande Yener'le o dönemki sevgilisi Sinan Akçıl, Demet Akalın Okan Kurt çiftiyle birlikte her şeyin normal devam ettiği bir günde arkadaşça görüşüyorlar. Bilardo salonunda Okan Kurt'la Sinan Akçıl bilardo maçı yapıyor ve Okan Kurt galip geliyor. Demet Akalın sosyal medya hesabından "İnşallah aşkta kazanırsın" yazınca Hande Yener'le arkadaşlığı bir anda son buluyor. Demet Akalın'dan imalı şarkı. Başarılı şarkıcı Demet Akalın 2014 senesinde çıkardığı Rekor adlı şarkıda 2013 senesinde ayrılan Hande Yener Sinan Akçıl çiftini mi işaret ediyordu? Sözler her ne kadar uyumlu olsa da Demet Akalın bu iddiaları yalanlamıştı. Hande Yener'in olay yaratan yorumu. Yıldız pop şarkıcıları Hande Yener'le Demet Akalın bu olayı geride bırakıp arkadaşlıklarına devam ediyorlar. Hande Yener, Demet Akalın'ın kızı Hira'nın fotoğrafına yorum olarak argo bir emoji gönderince adeta fırtına kopuyor. Demet Akalın bu yorumu görünce çok sinirleniyor ve tam anlamıyla açıyor ağzını, yumuyor gözünü. Bu olaydan birkaç sene sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın huzuruna birlikte çıktılar. Demet Akalın takipten çıktı. Sosyal medyada gözden bir şey kaçmıyor. Demet Akalın Hande Yener'i sosyal medya hesabından takip ederken takibi bırakması kısa sürede yayıldı ve yine kavga mı ettiler dedikoduları yayılırken Demet Akalın olaya müdahale ediyor ve soru işaretlerini bu yorumuyla gideriyor. Bu olaydan sonra bir bakanın tekrar baktığı gözlerinize inanamayacağınız bir şey daha oldu. Demet Akalın Hande Yener'le konser verdi. Bu kadar olaydan, tartışmadan, açıklamalardan sonra Demet Akalın Hande Yener'in Alaçatı'daki konserine gitti ve birlikte şarkı söylediler.
Ya şurada ne güzel mırıl mırıl tatilimdeyim. Sevdiğim arkadaşlarımın sahnesine gidiyorum.
E tamam, eğlenmeye devam ediyoruz şu an zaten. İşte değilsin. Rahat ol bak, biz bizeyiz. Neyse.
Kalbimi seve seve sana veririm. Bir kere de senin için ölsün yar.
Sevdiğim arkadaşlarımın konserlerine gidiyorum diyen Demet Akalın öğlen tatil yapıyor.
Akşam konsere gidiyor. O isimlerden birisi de Mahsun Kırmızıgül. Geçtiğimiz gece Mahsun Kırmızıgül'ün konserine giden Demet Akalın işte böyle eğlendi. Demet Akalın'dan yeni şarkı. Başarılı pop şarkıcısı Demet Akalın 25 Temmuz'da çıkaracağı yeni şarkısı Aferin Bana'nın bir kesitini yayınladı.
Bir dönem böyle Ferdiciler, Müslümcüler vardı ya, pop dünyasında da Handeciler, Demetçiler olarak ikiye ayrılmıştı resmen.
Evet, evet.
Ciddi bir rekabet vardı. Artık birbirlerine imalar, laf sokmalar, şarkı sözlerinde göndermeler. Hatta o zaman Sinan Akçıl'la bir şarkı yapmıştı. Bu geçici hevesin tadını çıkar, ikinizden birisi yarın bıkar.
Evet.
Yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar diye. O da direkt Hande Yener'e gönderme olarak yaptığı söylenmişti.
Hı hı. Hande Yener'e. Şimdi baktığım zaman sahneye ne kadar yakışan iki sanatçı değil mi? Kıyafetleriyle, üsluplarıyla bence ikisi de çok başarılı. Ama dediğim gibi sektör her zaman için bir yarış halindedir. Yani birbirlerine senelerce ikisi aslında rakip gösterilmiş kişilerdir. Çünkü ikisi de çok başarılı, ikisinin de ayrı sevenleri ve kitleleri çok güçlü. O yüzden de hep birbirleriyle karşılaştırılıp, birbirlerine kırdırılıp, birbirleriyle kavga ettirilmişlerdir. Yani bu aslında bizim camiamızda tatlı bir rekabet diyelim buna. Yani yani özlerinde aslında ikisi de birbirlerini sevdiklerini düşünüyorum. Ama çok iki başarılı pop sanatçısı ve yıldızı ve ben ikisini yıllar sonra aynı sahnede görmekten de çok mutlu oldum. Buradan bir düet çıkar mı diyorum. Ne kadar güzel bu hafta böyle hep barışma haftası gibi bir şey olmuş.
Barışma haftası, zeytin dalı haftası olmuş.
Evet, keşke ikisini bir arada bir düette görsek ve ikisinin de taraftarları ve hayranları bundan çok mutlu olacaktır diye düşünüyorum.
Şunu söyleyeyim, öncelikle VTR'nin sonunda introsunu, yani bir kısmını gösterdik daha şarkı çıkmadığı için. Demet Akalın'ın şarkısı, yeni şarkı, çok güzel bir şarkı geldiğini hissediyorum. Aferin Bana isimli şarkı, Ersay Üner'in şarkısı. Dinlediğimiz kadarıyla harika bir şey geliyor diyebilirim. Merakla bekliyoruz Demet. Ne olur biraz daha, biraz daha ver. 25 Temmuz'da daha çok. Bugün 22'si.
Ne kadar kilo verdi Demet? Demet mide operasyonu mu oldu? Öyle bir şeyler duyduk.
Öyle bir şeyler ben de duydum.
Hatta kas ameliyatı olmuş deniyor. Buraya hani kas yapıyorlar ya artık
Evet.
Ya ameliyata ne gerek var ya?
böyle yapay kasla.
Mideye ne gerek var?
Ama işte karın kası varmış gibi duruyor.
Bakın programa başladığımız günden bugüne,
Kaç kilo verdi?
12 santim inceldim. 12 santim inceldim.
Maşallah.
Evet, iki beden inceldim.
Güzel.
Ne lüzum var ameliyata? Ben olamaz mıyım ameliyat?
Makinalarla mı oldu bu olay?
Ben olamaz mıyım ameliyat?
Makinalarla.
Makineyle oldu, iradeyle oldu. Oldu ama.
Ama nedense ben sizi 3 yıldır Bilal Beyciğim bu masada program yapıyoruz.
Ama irade olmadan olmaz. Evet. Evet.
3 yıldır rejim yapıyorsunuz. Buna bir son vermeniz lazım.
Hayatım bu tek bana özgü bir şey değil ki. Bütün toplumda.
Ama tekrar alıyorsunuz, tekrar alıyorsunuz.
Tamam, tamam. Verebilmek önemli.
Hatta üstüne koyarak alıyorsunuz.
Vermiş miyim sonuç? Vermiş miyim? Sonuç böyle mi? He?
Ben sonuç olarak böyle kalmanız ne kadar kalacağınızla alakalıyım.
Sonuç böyle mi? Tamam mı? Yine veririm. İrade var bende.
<laughs>
Yine veririm. Yine, ama senin gibi ameliyat olmam.
Ama ben bir verdim bak 3 yıldır maşallah aynı kilomdayım.
Ama ameliyat oldun.
Oldum. Çünkü benim bu kadar mücadele edecek şeyim yoktu size ama tebrik ediyorum bakın çok mücadelecisiniz.
Yani teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hande Yener ve Demet Akalın benim sayfamda bu güzel etkinliğin altında, videonun altında yorumlar yapmışlar. Hande Yener demiş ki çok tatlıyız be demiş. Demet'i bir kalple etiketleyip Demet Akalın da çok iyiydin çok. Her zaman number one ve nazar boncuğu koymuş Hande Yener'i etiketleyip. Hande Yener iyi ki geldiniz sağ ol Demom demiş. Hakikaten bugünleri görebilmek onlar için, bizim için, onlar adına çok güzel oldu. Biz onların neredeyse saç saça baş başa girecekleri o bakkal şarkısı yapıyorsun sen diye Hande'nin mesela Demet'i itham ettiği günleri biliyoruz, hatırlıyoruz.
Ya şimdi hepimizin bir cahiliyet dönemi var. Gençtik ya, hepimiz çok gençtik. Yani tabii ki yaş aldıkça daha farkındalık başka bir boyuta gidiyor. Düşünceler başka bir boyuta gidiyor.
Evet.
Neyi paylaşamıyoruz ki? Yani işte bu tür atışmalar ve kavgalar aslında hep rekabetin şeyi, daha başarılı olmak.
Ama rekabet de başarıyı getiriyor. Belki de ikisi de birbirine inadından daha en iyi şarkı benim olsun diye diye bu kadar başarılı oldular.
Tabii ikisi de bir başarılı oldular. Artı şu da bir gerçektir ki aslında bu tür sanat camiasındaki kavgalar toplumun nezdinde işte sizden dostluklar olmaz. Hep biliyorsunuz böyle söylemler olur ya halkın nezdinde. İşte sanatçı sanatçının dostu olmaz, sanatçı sanatçıyı hançerler. Hayır, aslında böyle değildir. Sanatçı da insandır. Onlar da birbirlerini tabii ki yeri geldiği zaman destekleyecektir. Ama bizim camiada şöyle bir handikap vardır. Evet, bir yarış vardır, bir ego vardır. Bazen egoları törpülemek gerekir ama şu an ikisinin de egosu törpülenmiş
Ya
Onların küslükleri yani ceplerinde doldurmuştu, hatırlarsınız, milyonluk bir reklam teklifinde gelmişti ve ikisi de kabul etmişti, oynamıştı küsler de o zaman.
olarak görüyorum. Evet. Evet, evet işte.
Yani küslük yaradı, her anlamda yaradı.
Var. Profesyonellik. Şimdi profesyonellik böyle bir şey ama profesyonel olacaksın.
Evet.
Yani hayat bunu getiriyor.
ve o reklam çekimleri boyunca da 3-4 gün sürmüştü. O sette bir arkadaşım vardı. Oradan hatırlıyorum, biliyorum. Birbirleriyle son derece arkadaş, son derece dost. Birbirlerine setin içinde işte incik boncuk destek olan, işte kafasına toka mı yok hemen onu çantasından çıkarıp takan falan. Böyle bir arkadaşlık, yakınlık. Su mu istiyorsun hayatım, ben vereyim sana filan.
Öyle mi? O derece mi?
Böyle bir sıcaklık, o kadar sıcaklık. O şeyden de olabilir tabii, projenin güzelliği, projenin büyüklüğü ve cebi doldurması filan falan.
Cebi doldurması.
Şimdi ikisi de aslında bir dönem gençlere, bir dönem gençliğine pop müziğini de sevdirdiler.
Tabii.
Yani değil mi? Z kuşağı mı oluyor onların?
Yok, Z olmuyor onlarınki.
Tam Z mi? Sonraki gene alfa kuşağı.
<laughs>
Sonraki. Yani bir dönem gençlere sevdirdiler. Biri Real Madrid, diğeri Barcelona. Hakikaten öyle.
Evet, sen bir şey diyeceksin Didem.
Yarın konuğumuz.
Bir sürpriz telefon bağlantımız var. Günaydın diyelim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydınlar.
Kimle görüşüyoruz?
Bilal abi bak asla sesimi tanıyamadı ya.
Demet Akalın.
Tanıdım. Demet Akalın.
Günaydın. Aa Demet.
Demet.
<laughs> Günaydın.
Demet Akalın. Hoş geldin Demet.
Günaydın.
Bak tatilde de olsam çalışsam da bu muhteşem üçlüyü izliyorum, görüyorsunuz değil mi?
Ah, teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederiz canım benim.
Teşekkür ediyoruz. Paylaşıyorsun da. Biz de sizi izliyoruz.
Evet, sahnelerde
Sahnede Hande Yener'le.
Ya.
Vallahi dün takipten çıktı falan haberleri olmuş. Hande de beni aradı, dedi ki ne oldu baby dedi. Dedim hiç öyle bir şey yok. Hani ne alaka öyle bir şey yaptı Instagram, anlamadım yani.
Ama takibi
Instagram'ı kendisi
Ondan sonra dedim Çeşme'ye geldiğinde gel bir kahve içelim, bir şey yapalım.
bırakmışsınız. Ben de baktım. Yoktu.
Dedi ki bugün konserim var, hadi gel dedi. Biz de gittik. Ay çok keyifliydi vallahi işte. Özleşmişiz zaten.
gördük, gördük. Çok güzel yakışıyorsunuz ikiniz de sahneye ayrı ayrı. Bir düet, bir proje gelir mi böyle bu yakınlaşmadan?
Ya bize zamanında çok geldi. Polat şey diyordu, sakın yan yana birbirinizi işte buluşmayın.
Aa.
Yemeklere gidiyorduk, sakın beraber resim çektirmeyin. Proje olacak diye <laughs> diye diye seneler geçti. Bizim şeyin şeyi soğudu. Ama olabilir tabii ama bizim kız şey yapmıyor ya. Böyle slow arabeskten hoşlanmıyor, şeyimi düşürüyor diyor.
Ha.
Ben de biliyorsun hep yani hep lay lay değil, böyle biraz daha böyle acılı şarkılar.
He.
Çünkü onun o eski şarkılarını seviyorum, slow şarkılarını.
Aa, eski slow'ları değil mi?
Hareketlerini de seviyorum tabii ki de.
Hande'nin o eski slow'ları gerçekten Demet çok iyiydi ya.
Pınar okumadı dün hiçbirini, deli etti beni ya.
Aa, gerçekten mi ya? Niye okumuyor?
Tarz değiştirdi ya.
Evet ama çok güzeldi. Çok.
Şimdi sizin küslüğünüz proje miydi yani?
Şimdi
<laughs>
aslında şöyle bir şey oldu Didem. Biliyorsun o da bir hastalık süreci yaşadı ve ben başıma ne bir şey gelse işte o biliyorsun o Covid geçirdikten sonra uyuz gibi bir ay kaşındım.
Evet.
Hemen gider bana doktoru bulur. Ondan sonra işte bir şey yaşıyorum mesela, bir hastalık yaşıyorum, hemen gider işte bel fıtığı oluyorum, hemen doktorumu bulur. Böyle
Aa.
Hande hakikaten öyle.
yani bana deseler ki işte Hande Yener senin için bakkal dedi, çakkal dedi, onu dedi. Vardır bir bildiği derim.
Dedi dedi.
Başımın üstüne derim geçer. Bundan sonra yani benim onu takipten çıkmam.
Evet.
Kavga etmem mümkün. Dün bile bana böyle yaptı. Yılan. <laughs>
<laughs>
Şarkı söylemedim diye. Ondan sonra ben de gidince şimdi ben işlere buradan gidiyorum.
Evet.
Çeşme'deki evimden gidiyorum. Ondan sonra hani beni millet böyle sonsuz bir tatilde zannediyor. Zaten çok yorucu bir, biliyorsunuz yani siz de televizyoncusunuz.
Doğru.
Yorucu bir sezondan geçtikten sonra ben dedim ki bu yaz anasına yandım, koca parası yiyeceğim dedim. Ve yiyorum Bilal abi.
Çok iyi.
O helal hoş olsun. Helal hoş olsun.
Helal olsun. Okan'ın parasını ye tabii. Ye tabii. Okan kafasını buza sokmuş yahu. O neydi öyle?
O ne?
Buz dolu bir kovaya soktu.
Ay sokamamış tam.
Sen mi yaptırdın? Ha?
Demet tarif ediyor ama yapamıyor.
Yapamıyor.
<laughs>
Yani onu Sen onu bırak, onun o saçları peki.
Ne amaç ne?
Evet, o sarı saç.
Ya olay. Olay.
Icardi.
Benden izin aldı, dedi ki yapayım mı dedi. Ben de herhalde öyle bir şey asla yapacağını düşünmediğim için. Ha yap yap dedim, yaptı. İnanamıyorum. Ve çok mutlu.
Değişiklik olmuş ya.
Ve mutlu.
Değişiklik olmuş.
Icardi'ye mi özendi Demet?
Ya ona zaten tapıyorsunuz.
Ha işte var, etkilendiği bir şey var demek ki.
Demet.
Aynen öyle.
Canım.
Öpüyorum sizi.
Canım bir şey soracağım. Hanımlar çok merak ediyor. Nedir Demet'in diyeti diye soruyorlar bize.
Evet, aa çok, evet evet.
Diyeti nedir Demet Akalın'ın sorun diyorlar.
Evet, ameliyat oldun mu, mide
Ha ya evet,
Oldun mu olmadın mı?
ameliyatı, doğru söyle.
Didem sürekli kas yaptırdı diyor da bana. Kas yaptırmadım aşkım. 6 kilo yağ aldırdım.
Ha.
He.
Bir de mide ameliyatı oldun diyorlar Demet.
Hiç mide ameliyatı, ah keşke olabilsem ama öyle bir şeyim yok Pınar. Biz seninle de zaman zaman konuşuyoruz biliyorsun ama o kadar öyle bir şey yapamıyorum ama hocama da mesela dün mesaj attım Mete hocaya.
Ha. Konuşuyorduk bunu, evet.
Diyor ki yani benden sonra da diyor bu kadar hani dirayetli olman, bir diyetini bozmaman için teşekkür ediyorum.
Evet.
Adama her gün duacıyım. Bizim Meriç işte bize seni görüyordum böyle fıstık gibi abi. Zayıflık güzel bir şeymiş ya.
Tabii tabii.
Çok.
Sana çok
Çok.
Sen zaten her zaman çok fittin.
yakışır. Zaten zayıftın. Çok fittin.
Ama zayıfladıktan sonra kıyafetler de değişti, dekolteler geri geldi. Sen biraz bu konuda takıntılıydın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten başıma bela alıyor. 10 sene önceki kıyafetlerimin içine girebilmek ne kadar güzel bir şey ama inan
Çok güzel bir duygu.
Harika.
simidi, o asitli içecekleri bıraktım.
Ha süper.
İyi ettin.
Bir de yani akşam hani o resimleri koyuyorum ama onların hepsini yemiyorum, o kebapları, köfteleri.
He.
Ucundan acık. Ucundan acık.
Şimdi zayıflayınca mı çıktı o kaslar yani doğal yolla?
<laughs> Aynen. Aşkım doğal yolla dedim, benim zaten bir 25-26 sene spor geçmişim var ya.
Altyapısı var.
Var tabii canım.
Altyapısı var.
Şu anda sporla mı zayıfladın peki?
Yani pilates yapıyorum, hala yapıyorum. Ama inan ya olsa zaten yağ aldırdığımı söylemezdim ki.
Tabii.
Tabii tabii.
Hiç söylemezdim ya, saklardım.
Tabii.
Saklayan insanlar da var yani.
Herkes saklıyor Demet. Sen dobrasın ya.
Demet, seni hatta bekletelim, bir sürpriz telefonumuz daha var. Günaydın diyelim.
Günaydın, günaydın. Günaydın.
Bağlantımız gitti mi?
Gitti mi?
Demet yeni şarkı aferin bana, çok güzel bir şey yakalamışsınız ya. Bravo, bravo
Evet Ersay.
Ne zaman yayınlanıyor?
Ersay Üner'e, bravo Ersay Üner'e de.
Ne zaman yayınlanıyor?
İşte Cuma günü, yok Perşembe günü yayınlanacak.
Perşembe günü.
Klibi de burada çektik zaten.
Ha
Çünkü ben Çeşme'yi çok
Aha.
çektiniz.
seviyorum.
Hı hı.
Çektiniz. Kim oynuyor klipte?
Ben.
Ya tabii tabii canım. Yani kocan da oynuyor.
Kim oynayacak?
Kocan da oynuyor mu?
Yok yok, o çekti.
Ay, Okan slow'larda.
Sağ olsun ekibi kurdu. Öyle biraz az masraflı bir klip oldu ama çok yoruldu ya. Bir daha çekmem diyor.
Öyle mi? <laughs> Tabii ya bak.
Okan mı çekti klibi?
Okan çekti vallahi.
Helal olsun.
Aa, ne güzel.
Helal olsun ya. Böyle koca ya. Aman ya. Bravo.
<laughs> Sorma.
Nazar değmesin ya. Vallahi ya.
Ama bu klip güzel. Bak Okan bir önceki klibini bir klip daha çekmişti ya Demet. Onu çok iyi yapamamıştı ya.
Ya aslında Nihat Odabaşı'nın ekibi hepsi.
Hı hı.
İşte böyle baştan hani Okan çekti deyince öyle bir algı oluyor. Buna mesela hiçbir şey yazmadım. Ne kadar güzel klip yazmışlar ama şey, o çekti yani, onu da o çekti.
Bu başarılı ama. Çok başarılı.
Bu son fotoğrafların çok güzel olmuş. Böyle eski yıllardaki haline geri dönmüşsün ya. Bir 15 sene önceki halin gibi olmuş.
Evet.
Ama
Evet evet.
O stylingin, saçın, zayıflığın.
işte hep şey özgüvenle alakalı biliyor musun?
Tabii.
Yani işte zayıflayınca bir deli bir özgüven oldu.
Kilo.
Dün Hande Yener dur dur onu da söyledi bana, bir açılıp bir kapanıyor dedi, dur.
<laughs>
Bayağı laf soktu bana ha dedim.
Şimdi hatırladın, evet.
Ama sen açık sahne kıyafetlerini çok böyle sert dille eleştiriyordun ya.
Evet, evet.
Özellikle evli isimlerin yapmaması gerektiğini, artık evlendiniz, barklandınız, bir kapanın diyordun.
Sus. Sus. You are mom yazıyordum yabancılara bile.
Şimdi açılınca eleştiri yağmurları geliyordur sana.
You are mom yazıyordum. Çok yazıyorlar da haklılar.
Ama öyle bir açılma değil ki ya. Öyle yani wow bir açılma değil, normal dekolte yani sahnede olması gereken şeyler.
Yok canım, yok. Yok ya bir şey. Ya seviyeli bir şey yani, öyle bir şey.
Pınar bir şey söyleyeceğim. Kışın da böyle giyineceğim.
Ah işte.
Aç canım.
<laughs> İnat değil mi diye.
<laughs> İnat.
<laughs>
Demet.
Kışın da bikinilerle dolaşacağım.
Demet. Merak ettim şu klipte bisikletin üzerindesin ya.
Efendim?
Öyle bir sarsılıyor bir ara. Düşüyor muydun orada? Ne oluyor klipte bisikletten? Ne bak böyle zor tutuyorsun sanki ha? Tutmuyorsun. Öyle bir şey oldu mu?
Bisiklet evet, burada bir arkadaşımın bisikleti bayağı bir senelerdir kullanmıyormuş kadıncağız. Yazık, onu oteldekiler böyle güzel yıkadılar, sakladılar falan ama biraz tabii Çeşme sokaklarında şey oldu.
Engebeli.
Zorlandım ama güzel tatlı bir klip oldu.
Evet, hem şarkı söylemek hem kullanmak biraz zor tabii.
Hadi bakalım, dinleyicisi bol olsun inşallah.
Çok güzel olmuş ama bak. Evet.
Demet, o yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar şarkısı Hande Yener'e miydi?
Kız hiç Hande Yener'e ben hayatım boyunca gönderme bile yapmadım biliyor musun? Yani söylemek
Hmm.
Değildi yani.
istediğimi naklen direkt kameralardan söylerdim yani.
Peki. Şimdi biz öyle biliyorduk çünkü, o yüzden sana soralım dedik.
Hmm.
Yok yok aşkım, hiç şarkı yapılmadı Hande Yener'e. Ama bundan sonra tabii yaptırabilirim. Dur ben onları Sinan'la da barıştıracağım. Dur sen. Dur.
Aa!
Aa!
Sinan Akçil'le mi?
Ha?
Hala
Yani
Küsler miydi?
küsler.
müzikal olarak barışmalarını ve şarkı yapmanın aşırı istiyorum yani.
Ne güzel işte vardı.
Vallahi sen Ersay'la barıştıysan <laughs> onlar da barışır.
Sen ne güzel.
Evet, valla yani
Bu yıl bir barışma yılı.
Yıllar sonra.
Ersaysız geçen yıllarımız oldu ama şimdi de çok büyük şey akıllı, hemen böyle nasıl diyeyim öyle bir güzel bir tempoya girdik ki onunla.
Yıllar sonra. Ne güzel maşallah
Maşallah.
Senin şarkıların altın dönemi sizin bir arada olduğunuz o dönemdi.
maşallah.
Müthiş
Aynen,
Müthiş.
şarkılara imza atmıştınız.
katılıyorum.
Enerjileri çok tutuyordu.
Herkes o şarkıları özledi.
Katılıyorum.
Evet. Yo yo geliyor işte.
Haftaya o da buraya tatile gelecek. Hadi öpüyorum, hadi devam edin. Hadi öptüm.
Sürpriz bir bağlantımız daha var.
Peki. Peki.
Günaydın.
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 Kim?
Kim?
Kimiz?
Günaydın.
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 Günaydınlar.
Günaydın, duyuyor musun?
Okan Kurt.
Ah, Okan.
Evet, buyurun.
Aa, Okan tebrik ederim.
<laughs> Ay!
Çok güzel bir klip
Demet
Çok güzel bir
olmuş.
nerede?
klip.
Okan orada biliyorsun.
<laughs>
Çok teşekkürler abi.
Okan.
Elinize sağlık, klip çok güzel olmuş.
Ya biz bir şey yapmadık işte öyle ya.
Saçlar peki?
Saçlar.
<laughs> O ne olacak?
Oyuncu çok iyiydi.
Oyuncu çok iyiydi diyor.
Oyuncu çok iyiydi.
<laughs>
<laughs> Yan yana mısınız yoksa ayrı odalarda mısınız şu an?
Harika.
Minik sen neredesin Allah aşkına?
Şu an ben yan odadayım
Bir bakayım
Neredesiniz?
ya.
duyuyor ya.
Ha?
Neredeyim dedi?
Aynı evde yan odadayım şu an.
Ya. <laughs>
Bu da güzel.
Ay, o da güzel.
Bu da güzel.
Okan, yeni saçlarınla ilgili nasıl yorumlar alıyorsun?
Ya yeni saçlarım enteresan bir şekilde güzel yorumlar alıyorum ya.
Öyle mi?
Bir yanda böyle yaptırdık ama bayağı tereddüt ettim. Hira çok başta şey yaptı.
Hira ne diyor bu konu hakkında?
Beğenmedi.
Hira beğeniyor mu?
Hiç beğenmiyor.
O zaman hemen değiştir Okan.
Aa.
Vallahi ben de beğenmedim. Demet, müdahale et.
Tamam.
Şimdi Demet...
Ne o sarı saçlar ya?
Bu sene adam benim zayıflamamda, kıyafetlerimde o kadar benim arkamda ki kırmızıya boyasa çok yakıştı diyeceğim yani.
Heh, onu soracaktım. Kıskanıyor mu?
O derece <laughs> bir şey diyemiyorsun.
Okan kıskanıyor musun sahnede Demet'i artık fıstık gibi oldu.
Ama...
Zaten çok hoş bir kadındı ama şimdi kilo verdikçe o eski
Ay Didem ağzını öpeyim
Yok canım, onlar
görüntü.
kız.
eskide kaldı.
Ha?
Onlar eskide kaldı diyor.
Aa, niye?
Ya kıskanacak bir şey yok ya.
Niye seven insan kıskanır, ne var?
Ama niye kıskansın?
Yani sahnede kıskanmıyorum ama dışarıda kıskançlık aynı seviyede devam ediyor.
Gurur diyor.
Aa, özelde diyor.
Aa, güzel.
<laughs>
<laughs> Ay.
Maço erkeğim diyor, özelde diyeceğimi derim.
Evet evet. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Ne güzel.
%75 geçti kıskanç. Bir %25'i kaldı. O da kalsın o kadar ya.
Ama seven erkek de kıskanır yani. Öyle.
Ama güven var aralarında canım, değil mi?
Tabii.
Yani bir yerleşmiş.
Ama o hoş bir kıskançlık hoş bir şeydir ya yani.
Demet kendini yenileyince Okan demiş ki benim neyim eksik? <laughs> Ben de gider kendim.
Ya onun için mi kafanı kovaya soktun, buz dolu kovaya soktun? Neden yaptın?
Aynen. <laughs> Yok abi. <laughs>
Ay ya çok hoşlar.
<laughs> Amaç neydi? <laughs>
Amaç serinlemek abi.
Serinlemek.
Serinlemek.
Ha, çok sıcak, hakikaten çok sıcak.
Ah.
Hele ki Çeşme falan, değil mi?
Evet.
Yani.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Peki.
Peki teşekkür
Çok teşekkür
Çok
ediyoruz yayınımıza bağlandığınız
ederiz.
Öpüyoruz
teşekkür ediyoruz.
için.
sizi.
Demet ve Okan öpüyoruz,
Sevgiler.
İyi yayınlar.
selamlar, sevgiler olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgiler.
İyi yayınlar, sevgiler.
Evet yani.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Ne güzel ya. Böyle mutlu. Yani
Güzel bir çiftler.
Mutlu aile.
evet.
Mutlu aile.
Çok mutlu oluyorum ben.
Ne güzel değil mi? Ünlüler dünyasında böyle çiftlerin olması. Yani şöhretin, egonun, kibrin Bir arada olmaması. Yani şöyle tamam ama kendini her zaman halktan biri gibi hissetmek, bir sorumlu hissetmek, birbirlerine karşı da değil mi saygıyı kaybetmemek.
Ya hepimiz insanız Bilal Beyciğim. Tabii insanız sonuçta.
Bu çok önemli ya. He?
Kim olursan ol, ne olursan ol, insansın yani.
Ama Demet'te hiç sanatçı egosu kaprisi olmadı.
Evet. Yok.
Yani normal çekirdeğiyle evde telefondan yorum yapan, laf, hani bizden samimi geldi insanlara bence.
Öyle. Hayır. Öyle. Hepimiz öyleyiz.
Fenomen oldu yani baktığın zaman.
Evet, evet, evet.
Çünkü insanlar kendinden bir şey bulduğunu insanı daha çok seviyor, benimsiyor.
İşte.
Yani kendini böyle kaftanda gören insanlara bakın, hiç halkta karşılıkları yok.
Yok tabii.
Yok, gerçekten yok.
Yok tabii.
Sokağa çıksınlar, kimse yanına gidip rica bile edemez fotoğraf çektirmek için. Yani böyle olmak lazım galiba. Hani daha samimi olmak lazım, daha içli dışlı.
İşte halkın sanatçısı. Evet.
Bir de aile hayatı var. İşte çocuk, anne baba
Tabii.
Önemli.
figürü.
Çok güzel.
Önemli.
O da tabii izleyicisine geçiyor.
Çok önemli.
Demet de o zaman bu rekabet tamamen o dönem yönlendirmelerle olmuş. Öyle bir, ben öyle anladım.
Hande Yener'le rekabet.
Tabii. Hande Yener'le mi?
Öyle ikisi de bundan beslendi aslında tabii. Yani daha iyi üretme anlamında, daha çok çalışma anlamında birbirlerine gaz verdiler istemeden.
Şimdi o dönemler öyleydi. Mesela Hülya Avşar'la Gülben Ergen'i bir araya karşı karşıya
Evet.
Evet.
getirmişlerdi.
Birinci belli, ikinci kim? Şampiyon tartışmaları.
İkinci kim, şampiyon kim? Yani o dönem öyle bir nasıl söyleyeyim, magazinsel bir gündeme gelme olayı vardı diyelim. Modası vardı diyelim.
Evet.
Öyle diyelim.
İkisi de alıp yürümüştü. Hande de öyle şeyde Demet'le.
Yani ya böyle düşmanlıklar vardı konuşulmak için ya da aşklar.